Herkese yeniden merhaba. Bir önceki videoda ciddi konulardan konuşacağız derken korona olayı hiç aklıma gelmemişti. O zaman bu kadar ciddi değildi. Şu bir hafta 10 gün içerisinde gelinen noktaya bakın yani. Lütfen olayın, lütfen ama lütfen ciddiyetine varın. Uzmanları dinleyin, çıkmayın, insanlarla muhatap olmamaya çalışın. Sadece ama sadece gerçekten mecbursanız çıkıp işinizi halledip hemen geri dönün evinize. Ve hijyeninize her zamankinden daha fazla dikkat edin. Bu videoda yani karşınızda böyleyim, kusura bakmayın. Evde gün içerisinde yatıyoruz, kalkıyoruz, uyuyoruz, uyanıyoruz. Uyuyabilirsek haberler takip ediyoruz falan ama ne zaman yattığımız, kalktığımız ve uyuduğumuz belli değil. Hiç de giyinemeyeceğim dedim yani. Kusura bakmayın o yüzden. Anlatmak istediklerim ben nasıl karar aldım ve Kanada'ya nasıl geldim, neler yaşadımla ilgiliydi. Ben çok sıkılmıştım. Hayatım bir çıkmaza girmiş gibi hissettim. Bunaldım. Bir şeyleri değiştirmeliydim. Mali müşavirim ve Antalya'da yaşıyordum. Buradan ortağıma sevgiler, selamlar. Cenk'cim kolay gelsin. İngilizce eğitim almaya karar verdim. Çünkü benim okul hayatım boyunca yabancı dilim Almancaydı. Geçtiğimiz yıllar içerisinde ben İspanyolcaya merak salıp İspanyolca öğrenmeye başladım. Bir iki yıl içerisinde kesintili bir zaman dilimiyle 8 ay kadar da İspanyolca eğitimi aldım. Sırf meraktan ve özel ilgiden dolayı. Ve hiçbir zaman İngilizce dersi görmedim. Yalan söyledim, gördüm. Üniversitede gördüm. Sadece bir yıl gördüm. Ve öğretmenimiz Azeri'ydi. Biz dersi Türkçe, Azerice ve İngilizce işledik. Azerice öğrendim ama İngilizce öğrendim diyemem. Böyle geçti o bir yıl içerisindeki İngilizce'de. O yüzden hani görmedim aslında. Yalan da değil. Artık bunun eksikliğini hissediyordum. Ve dedim ki yurt dışına İngilizce eğitimi almaya gideceğim.
Hem biraz Türkiye'den uzaklaşmış olurum, hem değişik bir ortamda belli bir süre yaşayacaktım. Değişik bir macera olacaktı. Farklı anılar biriktirecektim. Bunun için araştırmalarıma başladım. Nereye gidebilirim? Hangi ülkeye gidebilirim? Ya da neresi daha da uygun benim için? Sonuçta bütçe de söz konusu elbette. Ve Kanada'ya karar verdim. Bu araştırmayı yaparken de elbette yurt dışına öğrenci eğitimi hizmeti veren aracı kurumlar var. Ben de Antalya'da Academix'te çalıştım. Buradan Gülseda'ya çok çok selamlar. Her konuda yardımcı oluyor. Gerçekten işlerinde de çok başarılılar, oldukça deneyimliler. Antalya çevresindeyseniz, şu durumlar biter de eğer normal hayata dönersek ve böyle bir şey düşünüyorsanız kesinlikle orayı tavsiye ederim. Aşağıya ben iletişim bilgilerini de bırakırım zaten. Ve onunla beraber işte Kanada üzerinde evraklarımı toplamaya başladık. Neler lazım, neler yapmam gerekiyor falan filan. Ben size bunları saymayacağım. Bunlarla ilgili milyon tane video internette dolaşıyor. Zaten bu firmaların internet sitesine girdiğinizde de size yeteri kadar açık seçik her bilgiyi veriyorlar. En önemli şey niyet mektubunuz. Niyet mektubunuz için çok dikkatli çalışmalısınız. Ben de niyet mektubumu güzel yazdığımı düşünüyorum ama benim öğrenci vizem Kanada hükümeti tarafından onaylanmadı. İstemediler beni Kanada'ya. Gelemezsin dediler. Gelemezsin dediler. Gelemezsin dediler. Ben de dedim ki geleceğim. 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 Ve bak buradayım. 2 yıldır burada yaşıyorum. Tabii önce canım sıkıldı. Nasıl olmaz, niye olmaz? Sonuçta pasaportumda seyahat geçmişlerim var vesaire falan filan. Amerika vizesi olmasına rağmen öğrenci vizemi onaylamadı. Muhtemelen benim İngilizce eğitiminden sonra okumak istediğim bölümle alakalı olarak sadece zevkten okuyacaktım. Kişisel merakım ve ilgi alanım. O yüzden de modayı seçmiştim. Buna bağladık onaylanmamasının sebebini. Bir de belli bir yaşın üzerinde Bu kelimeyi kullandım, belli bir yaşın üzerinde dedim. Birazcık sıkıntı olabiliyor. Eğer ilerleyen yaşlarda öğrenci başvurusuna bulunuyorsanız. Bunu itiraf edeyim, okey. Hani ben 25 yaşındayım. 25 yaşındayım. Altını çiziyorum. 25 yaşındayım. Sonsuza kadar. O yüzden bu iki sebepten dolayı red geldiğini düşündük. Ama vazgeçmedim. İnat ettim. Tabii bu arada da başka ülkeleri, başka alternatifleri değerlendirdik. Hatta İrlanda'ya neredeyse başvuru yapacaktık. Okul başvurusunu, kabulünü bekliyorduk gibi bir şey aşamasında ben dedim ki hayır, ben Kanada'ya gideceğim. Ve ne yaptım? Turistik vizeye başvurdum. Bana öğrenci vizesi vermeyen Kanada 2 gün içerisinde pasaportumu 6 ay kalabileceği, Kanada'da 6 ay kalabileceğim şekilde onaylayıp gönderdi. Hemen biletimi aldım, bir hafta içerisinde geldim Kanada'ya. Toronto'da yaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşım vardı burada. Onda kalacaktım birkaç gün. Sonra Airbnb falan filan. Hani neden turist vizesiyle geldim? Bu 6 ay içerisinde de gidip İngilizce eğitim alabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Sonuçta parasını verince her yer sizin. Niye almayasınız? Hem şehri tanıyacaktım. Burada gerçekten uzun süreli kalıp kalamayacağımı, çünkü az değil, en az 2,5-3 yıldan bahsediyoruz. İngilizce eğitimi ve arkasından 1-2 yıllık kolej eğitimi bölüme göre. 2 yıl daha okursam yani 3 yıl falan burada bulunacağım sonuçta. Ve Kanada ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum ki. Tek bildiğim, hepinizin de bildiği gibi uzak, evet, ve soğuk. Soğuk. Eksi 30, eksi 40'ları görüyoruz burada. Bu kış çok fazla sert olmadı ama hatta kar da geçen yıla göre çok daha az yağdı. Ama soğuk olduğu zamanlar gerçekten soğuk. Tek bildiğim bu. O yüzden o turist vizesiyle gelip burada birkaç ay kalıp hem şehri tanıyıp hem de yapabilir miyim, yapamaz mıyımı görmekti amacım. Hemen ben biletimi aldım, geldim. Bir hafta içerisinde. Havaalanında yaşadığım komik bir anım var. Onu da anlatacağım ama önce bu arayı birazcık toparlamak istiyorum.
Geldim, bir hafta biyolojik saatim Kanada'ya uysun diye. Çünkü arada 7-8 saat fark var. Doğal olarak buraya adapte olmak için de belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Benim bir haftamı falan aldı. Bir haftada ben kendime geldim. Sonra çıktım artık şehri dolaşmaya, gezmeye, tanımaya başladım. Bir ay kadar git gez dolaş, artık sıkıldım. Bu süre içerisinde birkaç İngilizce kursuna gidip derslerine alıp çok beğendiğimi söyleyemem. O yüzden isim de vermeyeceğim o kursları. Denedim ama memnun kalmadım. Artık dönmeyi düşünüyordum. Kendime bir ay daha verdim. Bu zamanı iyi değerlendir. Bu bir ayın sonunda gideceksin. Aklımda başka bir kurs var. Daha doğrusu bir college vardı. O college'ın İngilizce programına gitmek istedim. Bunun için de döndüğümde o koleje tekrar başvuru yapacaktım. Sonuçta artık ülkeye bir giriş çıkışım olduğu için öğrenci vizesini de alabilirim diye düşünüyorum. Düşündüm daha doğrusu. Ve o son bir ay içerisinde de dedim ki tamam artık hani şehir güzel, hoş, yaşanılabilir bir yer. Geldiğimde yine kış sonuydu. Şubat sonu gibi gelmiştim. Artık Mart sonu olmuştu ve bahar geliyordu. Havalar da güzelleşmişti. Beni tanıyanlarınız dans ettiğimi bilir. 2008'den beri Latin danslarıyla ilgileniyorum. Dans ediyorum ve sosyal bir şeyler yapmak istediğim için de burada dans okulları araştırmaya başladım. Dans edecektim. Çünkü birazcık çevre yapma fikri oluşmuştu artık. Biraz arkadaş edinmek lazım. Sonuçta zaman geçiriyoruz burada, değil mi? O yüzden de bir dans okulu buldum ve oraya gittim. Onlarla beraber yine salsa, bachata eğitimi alacaktım onlardan. Gittim. Gittiğim ilk gün hatta sınıftaki bir tanesi giydiğim ayakkabı yüzünden direkt yanıma geldi. Türk müsün diye sordu. Yani sadece Türkiye'de çok güzel ayakkabılar olduğunu, kendisi de İstanbul aşığı birisi, çok güzel ayakkabılar olduğunu ve Türklerin çok güzel ayakkabı giydiğini söyledi bana. Ben bir an hani önce şok olmuştum, Türk müsün falan diye sorunca böyle onun da Türk olduğunu düşündüm ama değil. Buradan Montreal'den ama Lübnan asıllı falan.
Oradan güzel arkadaşlıklar edindim. O bir ay çok güzel zaman geçirdik hep beraber. Sonuçta yalnız olunca bir yere gitseniz, bir şey yapsanız bile canınız sıkılıyor. Ama onlarla beraber, yani size eşlik eden birileri olunca etrafınızda zaman da daha güzel geçiyor elbette. O yüzden hani buraya birazcık daha kendimi alışmış hissettim. Birazcık daha adapte olmuş hissettim. Ve artık o bir ayın sonuna da gelmiştim. Ama gitmek istemedim hiç. Hadi birazcık daha kalayım. Nasıl olsa zamanım var. Sonuçta kalma hakkımı sonuna kadar kullanabilirim o 6 ayı, değil mi? O yüzden hani artık düşünmüyordum. Ne zaman istersem o zaman giderime bağladım. Bu arada işte o bana ilk gelip de soran arkadaşım iş teklif etti. Hiç düşünmeden evet dedim tabii ki. Böyle bir şans gelmiş elime. Niye değerlendirmeyeyim? Çok sağ olsun. Evet dedim. Hemen yasal işlemlere başladık. Bana işte sponsor oldu vesaire falan filan. Benim statüm değişti elbette. Ben artık turist vizesiyle değil, çalışma iznine sahip bir kişi olarak Kanada'da kalmaya devam ettim. Şanslıydım ama benim buradaki söylemek istediğim asıl şey ailelere, çocuklarınızın sosyal olarak yaptığı aktivitelere mümkün olduğu kadar destek olun. Bizde hep şey mantığı vardır ya, okulda bile işte yok onu yapma, yok tiyatro koluna gitme, yok işte başka bir sosyal faaliyet vardır onu yapma, derslerine engel olur falan filan. Yapmayın bunu. Anneler, babalar, size söylüyorum. Çocuklarınızın yapmak istediği müzik, sanat vesaire ne varsa, ya sanat bir kere uluslararası bir şey. Nereye giderseniz gidin. Elinizde bulunduracağınız nadir ve güzel şeylerden bir tanesi. Ve çocuklarınızın da bu yönde yetişmesi elbette çok güzel bir şey. Bırakın yapsınlar. Ders dediğiniz hallolur bir şekilde. Biz o kadar çalıştık, ne oldu? Geldik Kanada. Tanıyor mu? Tanımıyor. Diplomalarımıza denklik vermiyor. Burada okumadığınız sürece burada da ileride daha güzel işlere sahip olamıyorsunuz. O yüzden çocuklarınıza engel olmayın o konularda. O gün bugündür beraber çalışıyoruz. Güzellik sektöründe toptancı diyeyim artık. Cilt bakım ürünleri, makyaj ürünleri toptancısı var arkadaşımın. Ben de orada müşteri temsilcisi diye tabir edilen bizde bir sıfatla çalışıyorum 1,5 yıldır.
Tabii ki zaman içerisinde İngilizce eksikliğimi hem onlarla geçirdiğim sosyal ve günün içerisinde yaşayarak, dili kullanarak geliştirdim. Hem de iş yerinde sürekli telefonda ve mailde olduğum için yazışma anlamında da gelişiyordu. Elbette çok eksiğim vardı. Çünkü sonuçta doğru düzgün İngilizce eğitimim olmadığı için artık eğitim almanın, ciddi anlamda eğitim almanın zamanı da gelmişti. O yüzden George Brown College'ın akademik İngilizce programına yazıldım. Eylül'den beri oraya gidiyorum. Toplamda 8-9 level var. Ben 8'de mezun olacağım ve önümüzdeki Eylül'de moda programına geçiş yapacağım. Yapacaktım. Bilmiyorum, bu durumdan dolayı zaten şu anda okullarda tatil olduğu için uzaktan eğitim online şekilde devam edecek. Ve mezun olursam da yine zamanına yetişmiş oluyorum en azından. Tabii ki süreç gösterecek. Eylül'de de diğer okul başlayıp başlamayacak mı bilmiyoruz. Hemen havaalanındaki o komik anıma gelmek istiyorum. Vize geldi, ben bir hafta içerisinde işte biletimi aldım falan filan, eşyalarımı topladım. Geldim. Tek yön uçak biletiyle geldim. Çünkü ne zaman döneceğimi bilmediğim için belki 10 gün sonra da dönebilirdim. Belki 6 ayı sonuna kadar kalıp kalıp o 6 ayın sonunda da dönebilirdim. Ya da başka şehirden de dönebilirdim. O yüzden dönüş biletim de yoktu. Rahat gelmek istediğim için de business'la geldim. Çok fazla eşyam vardı. Sonuçta kış günü geliyorum. Bir 4 valizle geldim. 5 valizle. Çünkü 5. valizde burada kalacağım arkadaşımın annesi ona biraz eşya yollamıştı. Onu getirdim. Uçakta yanınızda olan her şeyi bildirmek zorundasınız. Cebinizdeki para miktarından, işte valizinizde varsa gıda falan filan. Bunları bildirmek zorundasınız. Arkadaşımın annesi de tarhana çorbası koymuş. Yani hani o kuru tarhanalar olur ya, sonra işte suyla filan, bilmiyorum. Onu koymuş. Uçak indi. İşte ve ben 9 saat boyunca uyudum. İyi ki de öyle yapmışım. Sadece kalktığımızı bir tane film izledim, onu hatırlıyorum. Sonra uyudum. Hostes geldi, dedi ki işte koltuğunuzu kaldırın, inmek üzereyiz falan. O yüzden yolculuğun nasıl geçtiğini anlamadım. İndik. İlk pasaport kontrolünde Belki 1,5 saat sorgu sual. Öyle elinizi kolunuzu sallayarak giremiyorsunuz ülkeye. Zaten doldurduğunuz form verince görevliye o formu size o da ekstra sorular soruyor. Buraya niye geldiğinize ikna olmak zorundalar. Çünkü biliyorsunuz o adam sizi ülkeye alıyor ya da yok kardeşim giremezsin hadi güle güle diyor. Ve bana tarhana çorbasını sordu. Sonuçta valizde gıda var diye belirttim. O konuda detaylı bilgi istedi benden. O 1,5 saatin belki bir saatini adama tarhana çorbası tarifiyle harcadım. Zaten İngilizcem yok. Tarhana nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ama o da bilmiyor. Tarhana çorbasını ben bilmiyorsam o nereden bilecek elin Kanadalısı? Saydım aklıma gelen her şeyi. Sebzelerden falanlardan filanlardan işte dedim onları böyle hamur haline getiriyorsunuz. Sonra en sonunda işte güneşte kurutuyorsunuz. Kuruyunca onu tekrar böyle işte toz haline getiriyorsunuz falan filan. Bir saat. Ve sonra dedi ki Welcome to Canada. Canada. Not Canada. Evet, böylelikle ilk aşamayı geçmiş oldum. Bitti mi? Bitmedi. Arkada bir tane daha var. Immigration. Yaklaşık bir saatte orada. Önceki görevlinin sorduğu sorular bir yandan size cevap verirken o sisteme kaydediyor. Arka tarafta doğal olarak onu görüyor. Aynı soruları tekrar soruyor. Ve eğer verdiğiniz cevaplar birbiriyle eşleşmezse yalancısınız. Burada insanların ağzından çıkan ve beyan ettikleri şeylere güveniyorlar. O yüzden ülkeye girerken de böyle bir yalancılıkla ya da birbiriyle eşleşmeyen cevaplarınızla girmeniz pek olası değil. Bir saat kadar da orada aynı sorular, aynı muhabbetler. Niye geldin, neden geldin, niye tek yön geldin falan filan. Hadi onu da ikna ettim, oradan da yırttım derken geldik abi valiz sırasında valizleri aldık, işte son kontrol, artık havaalanından çıkacağım yani. Didik didik valizler aranıyor. 5 valizim var. Hepsini üstünde zıplaya zıplaya kapattım. O valizleri orada bir açsalar patlayacak. Ve ben sabaha kadar havaalanından çıkamayacağım. Zaten 7'de indi uçak akşam. Saat oldu 9-9.30, hala oradayım ben.
Benden önceki herkesi, kadın erkek herkesin ceplerini, cüzdanlarını, çantalarını, valizlerini didik didik aradılar. Ben nasıl dua ediyorum, arama, lütfen arama, lütfen arama. Sıra geldi bana. Geçtim 5 tane valizle adamın karşısına. Adamın suratı düştü. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Sadece 2 dakikada geçtim oradan. Aramadı. Dedim ya şanslıyım. Böyle de komik bir anım var. Bilmediğim bir tarhana çorbası tarifini anlattım. Bir saat boyunca anlatmaya çalıştım falan. Derken işte o gün bugündür Kanada'dayım. Geçen videoda dans sahneleri vardı. Bununla ilgili o sahneleri neden kaldırdığımı sormuşsunuz. Çok dikkatlisiniz bu arada. Kaldırdım çünkü onunla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Dedim ya burada da işte dansa başladım, işte tanıştık arkadaşlarla. Sonra o dans bana bu çalıştığım işi verdi yani. Hem ayrı bir video yapmak istiyorum. Hem de dansla ilgili de söylemek istediklerim var. Asıl mesajı zaten gönderdik ailelere. Çocuklarınıza engel olmayın. Burada hala bana psikolojik anlamda ya da kendimi iyi hissettiğim tek şey dans. İki ayrı yere gidiyorum. İki ayrı dans merkezine gidiyorum. Bir tanesi hala o ilk gittiğim yer, geldiğimden beri devam ediyorum onlarla beraber. İkincisi de birazcık daha profesyonel ve daha çok sahne ve stil, işte daha ileri boyutta, daha üst düzey ve değişik bir stilde Latin dansı. Çünkü ilgileneniz varsa bilir, salsa on one, on two var. Ben hep on one yaptım, hep on two öğrenmek istedim ve gittiğim ikinci yerde de on two öğreniyorum, yapıyorum şimdi. Dans dersine haftada bir gün gidiyoruz. Ve genelde de hafta sonları bir Latin kulübünde hep beraber gidip pratik yapıyoruz. Ve gittiğimiz kulüplerde de böyle dans ederken bana bir teklif geldi ve teklifte de işte burada biliyorsunuz Pride çok meşhurdur. 2 yıldır Pride'da gösteri yapıyorum. Yani Pride'da sahne alan grupla beraber ben de sahnede dans ediyorum.
O açıdan da başka fırsatlar çıkıyor yani böyle. Neyin nereden geleceği belli olmuyor. O yüzden sadece bakış açınızı geniş tutmanızı tavsiye ediyorum bu noktada da. Dansla ilgili başka bir video. İnşallah şu özgürlüğümüze kavuşursak gelecek, yapacağım yani. Belki sahnede dans ederken de görürsünüz, bilemiyorum şu an. Çünkü bu durumun ne kadar süreceği ya da işte Pride olacak mı olmayacak mı, sahne alabilecek miyiz alamayacak mıyız belli değil. Ama ayrı bir video gelecek dansla ilgili. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü o ayrıntıyı ilk paylaştığım teaser'da dans sahnesi olup da dansı neden kaldırdığımı soranlar olunca bunu da açıklamak istedim. Normalde elbette ben bu videoyu da böyle evde bu konuşma köşemde çekip de paylaşmayacaktım ama planlarım bozuldu maalesef. Herkes self isolation yaşıyor. Lütfen siz de dikkat edin. Bol bol vitamin için. Sağlığınıza her zamankinden daha dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Evde kalın.